Anadolu topraklarından bir başarı öyküsü Aziz Sancar.
Ben Aziz Sancar, Nobel Ödülünü alan ilk Türk bilim adamıyım. D N A onarımı adını verdiğim buluşumdan dolayı Nobel Kimya Ödülü'ne layık görüldüm.
Mardin'de doğdum. Ailem eğitime çok önem veriyordu. Ben de insanlara faydalı olmak için tıp eğitimi aldım, yurt dışına gittim.
Bir Türk bilim adamı olarak gece gündüz çalışıp ülkemi ve milletimi başarıyla temsil ettim. Amerika'ya gelen bilim adamlarımıza yardımcı olmak için Türk Evi'ni kurdum. Aldığım Nobel ödülünü beni en iyi şekilde yetiştiren ülkeme ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Atatürk'e borçluyum. Bu sebeple ödülümü Atatürk'e ve Türk milletine armağan olarak Anıtkabir'e bıraktım.
Ben Aziz Sancar. Yanımdaki ise öğrencim. Onu insanlığa faydalı olmak adına yetiştireceğim.